Merhaba, ben Süheyla Kalçık. iki bin on bir yılında bu işe başladım. İmalatla başladım. Nevresim, çarşaf, A'dan Z'ya ne söyle, yani aklınıza gelen her şey, her tür şeyi dikiyorum. Evde oturuyordum bir gün, ben de bu işi yapabilirim diye. Arkadaşlar da KOSGEB'de bayan girişimci diye bir proje var diye söylediler bana. Ben bir gün kalkıp KOSGEB'e gittim. Oradaki e, şeylerle, memurlarla, işte sayın müdürle görüştükten sonra bana çok çok detaylı anlattılar. Bana bir özgüven geldi. Ben kalktım, bana dediler ki şey yapacaksın, bir aylık bir eğitimimiz var. Eğitimden sonra iş sahibi olabilirsin. E, eğitimden sonra bir ay eğitim gördüm. Sonra tekrar gittim. Bana çok yardımcı oldular. Proje dediler sun. Projemi sundum. altı metrekareyle bir yer açtım. E, işletmeme bir çalışanla devam ettikten sonra o sonra yavaş yavaş büyütmeye çalıştım. Şu an dört yüz seksen metrekareyle bir iş yeri açtım. altı tane çalışanlarımız var. İşte bu bayanlara bir destek olduğu için çok çok güzeldir. Bayanlara tavsiye ederim. Yani biz bir şey yapamayız diye bir kaydı yok. Hepimiz her şeyi yapabiliriz. Bu işi açtıysam herkes yapabilir. Ben yapabildiysem herkes yapabilir. İşte şu an dört yüz seksen metrekareyle açtım. İmalatıma devam ediyorum. altı tane çalışanım var. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bize bu desteği, bayanlara verdiği bu destek için çok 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 teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. KOSGEB'e teşekkürlerimi iletiyorum.